Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu an saat sekiz sanırım, bilmiyorum pek. Ee, Evet saat sekiz olmuş. Ben bugün kardeşime on iki saatte on iki tane hediye vereceğim. Şimdi uyanmasını bekliyorum. İlk hediyesi için odasında geceden hazırladım. Güzel bir şey yaptım. Şimdi göstereyim sizlere. Odasına bunları koyamadım ama böyle beş tane balon şişirdim. Evet arkadaşlar, az önce odasına girerken o geldi. Böyle süslerle hazırladım. Şöyle göstereyim. Şimdi gitsin, elini yüzünü yıkasın, gelsin, videomuzu çekelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi hediyeleri getirip geliyorum. Arya da burada. Geldi. Bir tane daha var bize. Evet arkadaşlar, günün ilk hediyesini hadi gelin birlikte verelim. Bekleyin. Hadi bakalım. Hadi bakalım hediyeler. Paketlememize bakalım hangisi gelir. Çok tatlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıyor.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, Arya'ya bir tane böyle bir dijital saat aldım çünkü odasında saat yok ve uyanamıyor çoğu zaman.
Çok güzel.
Ve onun süslemesi için de böyle kromili e, stickerlar aldım. İlk hediyemiz böyleydi.
Evet.
Bir saat sonra görüşürüz de.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hediyemi aldım ve gidiyorum. Arya'ya bakar mısınız? Hadi çıkalım.
Arya, ikinci hediyeni vermek üzere geldim. Hadi bakalım açalım ikinci hediyemizde ne varmış.
Ne var?
Ben de unuttum bu arada arkadaşlar.
Ne var?
Bakalım Kuromi'ye ve hediye paketimiz.
Evet. Parçalasam bir şey olmaz değil mi?
Almaz.
Zaten iyi.
Ne? Aa! İstediğim şey. Teşekkürler, şöyle göstereyim.
Hadi açalım o zaman birlikte. Ver yardım edeyim. Evet arkadaşlar, Arya çoğunu çok beğeniyor zaten, marketlerde falan görüyordu, hep istiyordu. Ben de ondan gizlice tabii ki hallettim işi. Allah Allah, açılmıyor mu?
Ay çok heyecanlıyım. Heyecanlıyım.
Böyle gösterelim. Ruj şeklinde bir şey, ne çıkacağını ben de bilmiyorum. Barbie bu.
Barbie.
Çok tatlı ama çok küçük. Bunu hemen şöyle açalım. Ve çok tatlı. Mükemmel. Beğendin mi?
Evet.
Şimdi bir saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, şimdi ise üçüncü hediyemizi götürelim. Onlar yukarıda ders çalışıyor. Hadi gidelim.
Dur. Don mu dondur mu?
Buradan, buradan baş.
Don. Arya.
Arya.
Aa. Bakalım.
Hadi açalım.
Bu ne?
Paketlememize bakalım.
Güzel.
Çok tatlı bir paketleme.
Çok sade ama.
Şuradan aç. Aa, bu ne Arya acaba?
Ne?
Aa. <gasps> Ay inanmıyorum, Barbie zinciri senin istediğin.
Evet.
Teşekkür et ablaya.
Teşekkürler. Yani benim istediğim kolye. Çok güzel.
Hadi takalım, öyle gösterelim. Ve evet, çok tatlı oldu.
Çok güzel.
O zaman bir saat sonra görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi kardeşime hediyesini getireceğim. Arya.
Efendim.
Merhaba. Hediyen geldi.
Bakalım ne var?
Dur bir dakika. Kapımızı kapatalım. Ay.
Yine sticker.
Yemek yiyen sticker. Hadi bakalım.
Hemen açalım.
Yırtalım şuradan.
Ne?
Bilmem.
Ne?
Bakalım.
Çok güzel.
Hadi bakalım açalım. Hemen açalım şimdi.
Hemencik.
Nereden yırtılacak?
Bilmiyorum. Öyle. Ay, şükür.
Şöyle hemen açalım. Şöyle.
Bu bir Şey var bir dakika. Güzel.
Evet. Bakar mısınız?
Şimdi ne var?
Şuradan kilitlerimizi açalım. <gasps> Çok tatlı.
Güzel.
O zaman ne yapıyoruz? Bir saat sonra görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi beşinci hediyemizi vermeye gidelim. Hadi gelin bakalım. Selam fıstık. Ben geldim.
Hoş geldin.
Hediye getirdim sana. Hadi gel bakalım, açalım, oturalım.
Çok heyecanlıyım.
Bakalım ne almışım. Paketlemesine bakalım.
Böyle.
O kalp ve kelebek.
Ve kelebek.
Hadi açalım o zaman.
Kelebek ne acaba? Evet. <gasps> Glass.
Şöyle Essence'ın simli simli bir gloss'unu almışız. Hemen açıp deneyelim.
Hadi.
Hemen deneyelim. Bakalım.
Kokusu çok güzel.
Aa, plastik aplikatörü var. Deneyelim şöyle elimize.
Kokusu inanılmaz güzel.
Şeffaf, mükemmel. Al bakalım, dudağına da sür.
Şöyle göstereyim.
Ay çok güzel oldu. O zaman hediyeni beğendin mi?
Çok.
O zaman bir saat sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi hediyemizi aldık. Ee, bu altıncı hediye, altıncı hediyeyi vermeye doğru gidelim. Ve bu en bombası. Hadi gidelim. Arya, hediyeni getirdim. Ama bakıyorum ki ürünlerimi kurcalıyorsun. Kapat bakayım. Aa, hiç olmadı bak, ben sana buraya hediye getiriyorum. Aa. Al bakalım.
Bakalım.
Bu en bombası sanırsam.
Ne?
Hadi açalım.
Kocaman bir şey şu paketi.
Üstünde var.
Yok var, çok tatlı.
Çok tatlı. Hadi bakalım.
Ne ya? Gümüşe benziyor. Yırttım mı? Ne?
Aç aç. Aç aç hadi.
Bu ne? Bu ne anne? Bu ne ya? Ay.
O ne acaba? Göster arkadaşlarımıza.
Bakın canım ablam, seni seviyorum. Bunu Arya giyinip gelsin o zaman, değil mi?
Tamam, hemen geliyorum yine.
Evet arkadaşlar.
Güzel.
Çok tatlı oldu. Bakar mısınız? Benim fotoğrafım ve kardeşimin fotoğrafı. Normalde sadece kendim bastıracaktım ama dedim ki kardeşim de olsun. Çünkü ona hediye alıyorum. Altında da canım ablam şöyle. Canım ablam seni çok seviyorum yazıyor. Çok güzel. Beğendin mi?
Çok.
O zaman bir saat sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi yedinci hediyeyi götürelim. Hadi bakalım. Nerede? Yukarıda. Ve yedinci hediyeni getirdim.
Ne ara?
Ee, bir saat çok hızlı geçiyor. Bu arada Arya çıkarmamış daha.
Evet, çok sevdim çünkü.
Bakalım üstünde.
Böyle.
Oo, çok tatlı. Hadi aç bakalım ne varmış.
Sonra git. Ne? Ne? Hıcı yatmaz.
Bakalım.
Hıcı yatmaz.
Hadi açalım o zaman. İçinden ne çıkacakmış?
İlk şeker çıktı.
Şöyle yere koy bakalım, orada görelim.
Aa, ne?
Sünger Bob! Bulduk sonunda Sünger Bob'umuzu.
Şunu hangi?
Bu hediyen hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi Arya'nın hediyesini vereceğim. Arya. Pişt. Arya, hediye getirdim sana, kalk.
Allah.
Kalk kalk. Al bakalım hediyende ne varmış.
Tam da dalmıştım. Ne?
Bilmem.
Ben şöyle göstereyim.
Evet hadi açalım bakalım. Yırt.
Ne?
Bilmem.
Miniş! Miniş! Aa, şöyle.
Mükemmel. Beğendin mi?
Çok.
O zaman.
Hemen açıyorum. Göstereyim. Bu bir minişimiz.
Peki Arya, beğendin mi?
Çok.
O zaman bir saat sonra.
Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi sıra dokuzuncu hediyede. Hadi gidip verelim. Arya. Gel. Hediyen.
Ne?
Bilmem. Aç da bakalım.
Çok merak ediyorum. Bu ne?
Bilmem.
Yuvarlak bir şey.
Olabilir.
Aa, şöyle göstereyim.
Ters tuttun.
Ay.
Göremedik. Şöyle.
Hemen açalım.
Hemen aç bakalım.
Çikolatasını hiç yemeyeceğim.
Evet, şu an yemeyelim. Hemen ortadan kır. Oo.
Ne çıkacak? Ne çıkacak? <gasps> Gece parlayan çıktı. Ama
Oha. Beğendin mi? Arya.
evet, çok beğendim.
O zaman bir saat sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya şimdi bu arada size saati göstereyim. Bayağı oldu. Ben saat sekizde başlamıştım. Bu saatten bende de var açıkçası. Şöyle beşi beş geçiyor. Ve ben bu, bu sefer bunu ben yaptım. El emeği. Bir hediye oldu açıkçası. Şimdi gidip bunu verelim. Hadi gidelim. Arya. Gel bakalım. Hediye açalım. Bakalım ne var.
Bakalım ne buldum. Bu ne? Ağır ha.
Bilmem.
İnşallah tahmin ettiğim şey değildir. Bunu da bu ne? Bu ne? Hı, çok güzel. Hı, çok güzel. Şöyle göster. Çok güzel.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Beğendin mi?
Çok.
O zaman bir saat sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
On birinci hediyemiz. Sondan bir önceki hediyemiz ve gidelim.
Anne. Anne, hadi.
Hediye geldi. Arya.
Bakalım.
Hadi bakalım ne varmış acaba?
Aa, çok güzel paketlemesi.
Ay çok tatlıymış. Hala daha tişört çıkmamış.
Oh, hacı yatmaz.
Hello Kitty'lisi.
Evet. Şekerini şekeri şöyle. Şuraymış. İnşallah inşallah güzel şey çıkar.
Ne çıktı?
Aynısı.
Bir şey olmaz.
Ya.
Ya çok kötü ya.
Tüh.
Ben şunun çıkmasını istiyorum. Nerede? Kirazlı. Ha şunu.
Bu üzüntülü bir hediyeydi.
Evet ya.
O zaman bir saat sonra son hediyemi vermek üzere görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Arkadaşlar günün son hediyesi. Hemen gidelim verelim. Bakalım ne yapıyormuş. Hello.
Hello.
Son hediyemiz. Hadi bakalım.
İnşallah. <gasps> Lan!
Hemen açalım.
Bir dakika.
Evet açıyorum.
Sesini.
Çok heyecanlı. Bu arada arkadaşlar ezan okunuyor. Özür dileriz şimdiden. Ya hiç cırtlatma.
Sesini yapamadık ya.
Ben de yapabilir miyim?
Hayır.
Arya lütfen.
Ya.
Arya. Arya'cığım.
Evet, bir dakika.
Portakalı soyuyor Arya.
<gasps> Özel seri.
Altın top.
Özel seri.
Gerçekten ilk defa bu başımıza geliyor.
Evet.
Tabii açabilirsem ne kadar şanssız bir şeymiş.
Lollerim de
Özel top olması da ekstra güzel.
lollerim de
Ve bu katman katman geliyor.
şey ipucusu yok. Aha burada.
Biz bu tık e, kötü açtığımız için
Çok kötü hatta direkt.
evet maalesef.
Biz açamıyoruz. Neden?
Bilmiyorum. Bakın altın top, glitter top arkadaşlar. Tamam onları en son açarız.
Şuradan da açalım.
Ha, güzel bir cırt sesi almak istiyorum Arya ya.
Ya.
Hiç güzel bir performans vermedi bu lol topu bize. Ben açabilir miyim hemen?
Evet. Açılmıyordu.
Sürekli portakalı soyduk bu arada. Öyle bir şey var.
Soyduk da soyduk, soyduk da soyduk.
Biliyor musunuz bilmiyorum da. Glitter top.
Ee, ipucusu yok.
Bir şey olmaz. Arya.
Ben ben açacaktım.
Hadi aç. Biraz etrafı pislettik.
Bismillah. Şöyle gösterelim. Ben ben açayım. Ben ben açma açma.
Hayır ben de açacağım. Bu ne bu ne?
<gasps> Bu ne? Ayakkabılar böyle.
Şaka mı?
Çok tatlı.
Aa, suluğuna bakın.
Mükemmel.
Ya ben.
Efsane.
Ne?
Hemen giydirip gelelim. üç, iki, bir.
İki, bir.
Arya bunun içerisinde şey varmış. Sürpriz bir şey varmış bak.
Aa! Arkadaşlar bu arada bunlar böyle kafasına falan filan takılıyormuş. Böyle şeyler.
Aa evet bak.
Aa!
Ben açayım.
Aç bakalım hadi.
Bunu da sen aç.
Hadi aç.
Tamam.
Ne?
Ali Ali'ye çek.
Arya hadi bak.
Ne? Bu neydi?
Bizde hiç bu seriden yoktu.
Böyle böyle ağzına koyuyorsun.
Bunu da aç açalım hemen. Dur bekle, çok zor açılıyor.
Aç onu.
üç, iki, bir.
Bir.
Al bakalım Aliye.
Buna bakmasaydık bu arada hiçbir şey yapamıyorduk. Bakar mısınız?
Evet. Hepsinin kafasından ilginç şeyler çıkıyor demek.
Ve tekte glitter top bulduk yani.
Çok şanslıyız.
Evet.
Mükemmel.
Ay çok tatlı.
Amigo kızı.
Amigo kız. Evet. Bu arada arkadaşlar bakar mısınız şunun tatlılığına? LOL koleksiyonumuza yeni bir LOL eklendi. O zaman kanalımıza abone olup like atmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.